Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün hızlı okuma tekniklerini kullanarak nasıl daha fazla başarı hissi elde edebileceğinizden bahsedeceğim. Başarı hissi, bir hedefi tamamlamanın verdiği tatmin ve özgüvenin artmasıyla ilgilidir. Hızlı okuma teknikleri, okuma hızınızı ve anlama kapasitenizi artırarak daha fazla materyali daha kısa sürede öğrenmenizi sağlar. Bu, okuma süreçlerinizden daha fazla tatmin almanıza ve bilgi birikiminizi artırarak kendinizi daha başarılı hissetmenize katkıda bulunur. Hızlı okuma teknikleri, okuma sürecini hızlandırdığı için belirli bir zaman diliminde daha fazla materyali tamamlamanıza olanak tanır. Örneğin, bir kitabı bir haftada okumak yerine 2 günde bitirebildiğinizde, kendinize olan güveniniz artar ve okuma hedeflerinizi hızla tamamlamış olmanın verdiği tatminle dolarsınız. Bu hızlı ilerleme, başarı hissini artırır ve sizi daha fazla başarmaya teşvik eder. Ön okuma tekniği, hızlı okuma süreçlerinde başarı hissini artıran bir yöntemdir. Bir metne başlamadan önce başlıkları, alt başlıkları ve özet bölümlerini hızlıca tarayarak genel bir çerçeve oluşturabilirsiniz. Bu yaklaşım, metni daha kolay anlamanızı sağlar ve okuma sürecinde nerelere odaklanmanız gerektiğini belirlemenize yardımcı olur. Hedeflerinizi bu şekilde organize etmek, her okuma seansından daha fazla tatmin almanızı sağlar ve tamamlanan görevlerin verdiği başarı hissini güçlendirir. Hızlı okuma sırasında anahtar kelimelere odaklanmak, yalnızca zaman tasarrufu sağlamakla kalmaz, aynı zamanda metinden anlamlı bilgiler çıkarma kapasitenizi artırır. Bir metindeki önemli noktalara hızlıca ulaştığınızda, daha az eforla daha fazla bilgi edinmiş olursunuz. Bu verimlilik, kendinizi daha üretken ve etkili hissetmenize yol açar, bu da başarı hissinizi güçlendirir. Özellikle akademik veya iş hayatında bilgiye hızlı erişmek, başarı algısını doğrudan artırır. Hızlı okuma teknikleri, dikkat dağınıklığını önler ve okuma sürecinizi daha odaklı hale getirir. Dikkatinizi yalnızca metnin önemli kısımlarına yönlendirdiğinizde, gereksiz detaylarla zaman kaybetmeden hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Bu odaklanma, okuma sürecinin sonunda daha fazla ilerleme kaydettiğinizi görmenizi sağlar. Her tamamlanan metin, size daha fazla tatmin ve başarı hissi verir. Görselleştirme, hızlı okuma sırasında öğrenme deneyiminizi daha keyifli ve etkili hale getirir. Bir metni okurken bilgileri zihninizde bir hikaye, grafik veya tablo olarak canlandırmak, öğrendiğiniz bilgileri daha anlamlı hale getirir. Bu görselleştirme, okuma hedeflerinize ulaşırken kendinizi daha başarılı hissetmenize yardımcı olur.
Özellikle karmaşık bilgilerin olduğu metinlerde, bu teknik, öğrendiklerinizi daha kolay kavramanızı ve bu başarıyı hissetmenizi sağlar. Regresyonu azaltmak, yani aynı bölümü tekrar tekrar okuma alışkanlığından kurtulmak, okuma sürecinizi hızlandırır ve verimliliğinizi artırır. Hızlı okuma teknikleri sayesinde metni ilk seferde anlamaya odaklanırsınız. Bu, zaman kaybını önler ve her okuma seansında daha fazla materyali bitirmenizi sağlar. Daha hızlı ilerlemek, başarı hissinizi pekiştirir ve sizi daha fazlasını başarmak için motive eder. Düzenli pratik yapmak, hızlı okuma tekniklerinin başarı hissinizi arttırması için en önemli faktörlerden biridir. Her gün belirli bir süre boyunca hızlı okuma tekniklerini uygulayarak, okuma hızınızı artırabilir ve bilgi edinme sürecinizi optimize edebilirsiniz. Düzenli pratik, yalnızca becerilerinizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda her gün bir şey başarmış olmanın verdiği tatmini yaşamanızı sağlar. Bu alışkanlık, hem kendinize olan güveninizi artırır hem de daha büyük hedeflere ulaşmanızı kolaylaştırır. Hızlı okuma teknikleri, başarı hissinizi artırmak için güçlü bir araçtır. Bilgiye hızlı erişmek, bu bilgiyi anlamak ve uygulamak, okuma süreçlerinizden daha fazla tatmin almanızı sağlar. Hedeflerinizi hızla tamamlamak, kendinize olan güveninizi artırır ve daha büyük hedeflere yönelmenizi teşvik eder. Hızlı okuma, yalnızca bilgi edinme sürecinizi hızlandırmakla kalmaz, aynı zamanda başarı hissini sürekli olarak yaşamanızı sağlar. Bu teknikleri düzenli olarak uygulayarak, hem okuma alışkanlıklarınızı hem de genel yaşam performansınızı geliştirebilirsiniz. Daha fazla başarı hissi, yalnızca daha fazlasını başarma gücünü değil, aynı zamanda öğrenme sürecinden keyif almayı da beraberinde getirir.